Emine.
Efendim Haluk Bey.
Hadi sen çık.
Olmaz, ütü yapıyorum ben.
Yarın yaparsın, hadi çık sen.
Aa, bir sürü ütü var ama çıkamam ki.
Ya yaparsın yarın dedik, hadi çık, izin verdim.
Tamam, o zaman Meltem Hanım'a siz açıklarsınız.
Ay Emine, ay Allah aşkına çık Allah aşkına. Haluk ne diyorsa onu yap. Haluk tek başına oturup yemek yapmak istiyor da ondan.
Ama niye? Yemek mi yapacak?
Evet, bu akşam yemeği ben yapayım diyorum.
Ya o zaman kalayım ben yardım ederim size. Şimdi ne nerede bilmezsiniz siz.
Emine 10 saniyen var, hemen toparlanıyorsun ve çıkıyorsun, hadi.
Ya beni de istemiyor Emine yanında. Yani o açıdan diyorum yani. Hadi ben de o zaman Haluk. Yani ben de gideyim de hani şöyle yapalım. Gideyim ben de sen de tek başına yemek yap. Yani tek başına yap diye gidiyorum Haluk. Tamam.
Sana bir şey söyleyeceğim, bana bak. Ne o? Ağız yüz niye öyle oluyor? Bu ne?
Hadi bakalım Emine biz gidelim de Haluk da tek başına yemek yapsın. Hadi gidelim.
Son kararınız mı? Gidiyorum.
Ya hadi.
Haluk kolay gelsin. Nasıl ama? Ha? Süper.
Oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Bu ne? Bu ne demek yani?
Şimdi Emine anlamasın diye öyle yapıyorum.
Ne demek o? Ne?
Yani şakayı yani niye dalga geçiyorsun abiciğim ya?
O dile bak ya falan. Abi öyle şeyler yapma bana.
Tamam ama sana anlatmaya çalışıyorum.
Ne bu ne? Bu ne?
Ya ben gidiyorum zannetme diye tek başına yapamazsın yemeği, rezil olacaksın ondan sonra.
Göz kırp bir şey yap.
Tamam.
Bu ne?
Ne yaptım abicim ya?
Yaptın.
Tamam abicim otur şimdi sen. Dur bir şey mutfağa mı geçelim? Yavaş yavaş başlayalım mı?
Dur ne yapacağımıza bir karar verelim.
Şimdi bir dolma yaparız abi önden, tamam mı? Güzel böyle bir zeytinyağlı dolma. Bak düşünebiliyor musun? Meltem kendisi için yaprak sarma. Yani inanılmaz bir şey ya. Ben vallahi...
Başka bir şey yapsak.
Yok yok yaprak sarma yap. Yani emekli bir şey yap.
Ha ille meşakkatli olacak böyle hani böyle.
Tabii abi. Şey yaparız yanına, güzel bir kısır yapalım. Sever Meltem. Yavaş bir dakika Haluk sakin ol. Şimdi bak şeyi koyduk ya malzemesini. Kenarlarını kapatıyorsun. Tamam mı? Kilitle kenarlarını. Kapat kapat korkma. Bu yanlarını da kapat şimdi. Bu yanlarını da kapat. Heh. Sıkı ama birazcık sıkı olması lazım. Sıkı. Benim yaptığım gibi.
Tamam oğlum yapıyoruz.
Şöyle yavaşça yavaşça sar sar. Heh. Tamamdır. Getir. Şuraya koy ya da buraya koy ya da yerleştir tencereye. Yerleştir tencereye. Bak damarlı kısmı sana bakacak. Unutma çok önemli. Tamam mı? Damarlı kısmı al. Koyuyorum malzemesini. Şöyle. Hadi devam ediyoruz. Evet. Ben de sereyim.
Ya ileride profesyonel olduğun zaman benim gibi Haluk çok kolay yapıyorsun. Alıyorsun eline, tak koyuyorsun buraya. Çok basit yani. Koyuyorsun. Ya hadi yap Haluk Allah aşkına. Malzemeyi koyuyorsun. Tamam mı? Şöyle elinle bir şey veriyorsun. Kenar.
Tamam oğlum yapıyoruz işte.
Tamam işte gösteriyorum sana yani nasıl yapacağını. Kenarlarını kapatıyorsun.
Böyle.
Aynen kenarlarından şunları sıkıştır şöyle yanda. Çok güzel.
Böyle.
Evet böyle sıkıştırıyorsun. Sar. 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 Ha. Oğlum o ne? <laughs> Poğaça gibi yaptın Haluk. Ya şöyle bak şöyle ince ince uzun bak.
İşte o kadar oluyor.
Sıkı. Gördün mü? Şunun asaletini görüyor musun? Böyle olacak. Hepsi aynı boy. Tamam mı? Hadi devam devam. Hadi. Hadi devam. Hadi devam. Tamam hazır mı fasulye? Haluk ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Kılçığını ayıklıyorum bak.
Abi ne yapıyorsun sen? Ya fasulyenin yarısını götürüyorsun ya. Öyle ayıkladın mı kılçık Haluk Allah aşkına ya. Şöyle alacaksın ince ince buradan götüreceksin tamam mı? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sadece kılçıklarını alacaksın.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bak bunlarla kimse doymaz böyle et met falan bir öyle bir şeyler mi yapsaydık?
Et.
Ha.
Meltem'e. Meltem et mi yiyor? Kahvedekilere yemek mi yapıyorsun Haluk ya?
Ha.
Bırak eti meti unut. Allah aşkına. Şu patatesleri soysan hadi çabuk.
Acaba kızartsak mı patatesleri?
Ha, kızartalım. Çok güzel olur kızartma. Meltem de en çok kızartmayı sever zaten. Şaşırdın mı abicim sen ya? Ya Meltem yemeğine dikkat ediyor. Kızartma olur mu? Kızartma yok. Bunları keseceksin güzel güzel. Yavaş ya biraz düzgün çalış Allah aşkına.
Ya tamam.
Şey yapacağız fırında. Üzerine de parmesan, peynir. Biraz da böyle hafif kekik atacaksın üstüne. Olağanüstü oluyor.
Ya patatesiniz bile antin kuntin. Şunu böyle gayet güzel patates kızartması yapsak, böyle sos yapsak, böyle ooo lop lop yesek ha.
Olmaz abiciğim, olmaz. Hadi, hadi Allah aşkına lafı da tutma ya Haluk. Ya düzgün yap abi şuraya ya.
Ya tamam yapıyoruz işte oğlum.
Ya vallahi çok pis çalışıyorsun Haluk. Yemin ediyorum iğreniyorum bazen yani. Yavaş yavaş sakin sakin yap ya.
Bak bunu yanağına saplarım senin ha.
Tamam abi, tamam yardım ediyoruz. Allah Allah. Bak şöyle keseceksin anladın mı? Gördün mü? Fasulye öğren bunu. Haluk ne yapıyorsun? Allah'ını seversen ya. Ya biraz temiz çalış. İki domates keseceksin ya.
Ya tamam tamam hepsi bitsin temizleriz ortalığı. Hadi çabuk ol bir kere Meltem gelmek üzere.
Ya vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Yani hayatta seni mutfağa sokmazdım ama hani inanamıyorum yani. Bu pisliğe inanamıyorum yani. İnsan içi kalkıyor vallahi billahi ya. Şuradan tabak al da onu da tabağın içerisine koy. Dur ben açayım. Dur aldın mı? Geç. Abi ne yapıyorsun? Ben yemin ediyorum inanamıyorum. Evde yemek eline batacak. Dur bir dakika. Evde yemek yiyecek tabak kalmadı. Üçüncü tabak kırdın Haluk ya.
Ya ne yapalım canım zaten evde çok fazla tabak çanak vardı. Zannedersin böyle her gece 30 kişiye böyle davet veriyoruz. Yani Meltem doldurdukça doldurmuş böyle tabak çanak her yer.
Sen git elektrik süpürgesini al da şunları süpürüver.
Kim, ben mi?
Ben mi süpüreceğim Haluk? Sen süpüreceksin tabii. Şu fırını açsana, şu şeyleri patatesleri koyayım. Elektrik süpürgesini getir. Şunları süpürmemiz lazım. Tamam çekil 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 yanacaksın. Çekil. Elektrik süpürgesini getir çabuk sen. Heh, ya Allah. Haluk dikkat et be abicim ya. Tamam git elektrik süpürgeyi getir. Süpürgeyi süpürgeyi. Haluk gel gel. Haluk şuraya şurası şurada kaldı. Dur bir dakika. Ya bana yapma abicim ya. Şuradakileri alsana sen. Tamam yavaş yavaş yavaş. Tamam onu da bunu da al bunu da al. O çekmiyor Haluk. Bunu direkt Haluk. Haluk bunu al. Tamam alıyor öyle çeker o.
Şu gece bir geçsin ben sana soracağım daha sonra.
Budur abi.
Ya biz nasıl doyacağız ya? Brokoli brokoli var ya.
Yemekler çok güzel oldu abicim. Hiçbir şey söyleme vallahi. Ben gidiyorum yavaş yavaş. Hadi bakalım.
İyi tamam bak ağzından kaçırma sakın ha.
Sen merak etme. Sana da bol şans diliyorum. Ya süper oldu. Ara sıra bana mesaj falan at, haber ver.
İyi tamam hadi git git.
Süper oldu.
Hadi tamam. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.